Com Neon'la birlikte oynayacaklar. Sterben de bu arada Astra ile oynayacak yine.
Ne Viper yok.
Burada
Ee, ufak renk tesirli bomba stun'la giriyor. Sterben'in oradan kurtuluşu yok yok yok. Sterben'in üstüne gidecekler. Ve ilk kill Ata Kaptan'dan bu seride.
ilk skoru aldıktan sonra hemen Spike kurulacak tabi. Burada orb almayı başarıyor Atakaptan. Arkadan gelen oyuncuları da duydu. Atakaptan'ın üzerine gidecekler. Atakaptan ilk skoru aldı. Atakaptan ikinciyi de arıyor ama Sochni takas aldı. Neon'un canı bayağı azaldı. Sociable burada az canlı oynamak zorunda. yirmi iki canla birlikte denemelerde bulunuyor Sociable. Ama istediği sonuç gelmiyor. Corro Genovice'ı düşürmüş görmediğimiz noktada.
Bir düşman kaldı.
Bu iki oyuncusunun yapabilecek çok bir şey yok. Son skorlar bunu fake olarak kullanmayı tercih ettiler ve burada yalnız Sterben Dubs'ı düşürerek başlamış. Sterben denemelerine devam ediyor. Sterben açıkta yakalanır.
Dubs ilk düşen oyuncuydu. Genevice smoke çıkışını bekliyor. Burada onu geçebilmek biraz problem olacak gibi. O yüzden gelen bir tane flash var ama Genovice'dan gerçekten güzel bir reaksiyon.
Oo.
Ardından Genovice'ı kovalayabilirler. Fakat yani silah avantajını da net hissettiriyor şu an Genovice. Yerden bir tane Phantom. Şimdi Reis aldı. Bu noktada Genovice!
Bir düşman kaldı.
İki kill daha Genovice'dan, ardından V P N.
Spike A'da düştü.
Oraya ilerleyecek. Sterben geçiş tutuyor. Sterben burada iyi bir şansa sahip ama V P N'den güzel bir headshot var.
Son otuz saniye.
V P N üçüncü skorda buldu V P N. Diğer iki oyuncunun yerini bilmiyor.
Oo. <laughs>
bire iki clutch pozisyonuna geldi. Şimdi duvarı kurmuştu ama burada bir peek merak ediyor.
Ayakta kalan son.
V P N!
Artık! Ata Kaptan'la eş zamanlı oynamaya çalışan oyuncular var. Reis Lawrence'i yakalamış dayı. Ee, iyi bir başlangıç oldu bu. Ve bu noktada şimdi Sochni V P N'in üstüne doğru geliyor ve V P N'e bakmadı ee, esasen. V P N adına da çok kolay bir kill oldu. üç ve beş.
Bir de side kontrolünü alıyorlar. Dubs burada bombalarıyla, seçileriyle birlikte kontrolü almaya çalışıyor. İpteki oyuncuyu düşürebilecek mi? Hayır. Genovice'dan gelen skor.
Spike
Ulti!
Genovice ulti atacaktı ama Ata Kaptan çıkıp skoru alıyor.
yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Corro'dan da bir skor var ve bu round dört sıfırla birlikte. Yok orada çanakta karşılaşacak oyuncular var. Sochni yakın kontakta. Sochni şimdi ilk skoru bulsa da V P N iki arkadaşı ölünce kendi iki skor alıp bir de onu kaldırdı.
Ulti de var.
V P N'den yine kritik
V P N mi Genevice mi, bu fight'ı kim kazanacak? Genevice hasar aldı. Dubs tamamlayıcı oluyor. V P N'in asistini aldı Dubs. Önemli bir kill. Ardından tekrar dolandı. Drop tarafındaki iki oyuncuya doğru yöneldi.
Bir düşman kaldı.
Sociable bir kill çıkar, çıkardı ama artık tabii bu saatten sonra bu roundun zaten kazanılması pek mümkün değil. Laures fazla zorlamak, zorlamak istemese de arkadan Ata Kaptan geliyordu. Ata'yı düşürdü Laures. Ve Fireflux bu roundu da kaybedecek. Yine bir silahlı round.
oyuncuları bulmaya çalışıyor ve Reis çok rahat bir entry ile başladı Sochni üzerinde. Sochni
Des son anda döndü köşeyi. kırk altı can. Lores baskıyı arttırmak istiyor. Ata yakına yerleşti. Mükemmel bir headshot ve sıkıştığı köşeden kendini çıkarmayı başardı Ata Kaptan derken Koro da bu noktada Sociable'ı yakalıyor.
Son otuz saniye.
Sociable hiç beklemedi onun orada olmasını. <laughs> Gayet tabii anlayabiliyorum. Ee, artık round buraya kadar gelmişken Koro Çok güzel savundu arkayı ve kapıdan çıkacak oyuncular var. Skor onların da farkında ama Serben bir kill aldı.
Süresi yok açıkçası. Fireflux ekibinin biraz daha silah düşürmeye çalışacaklar gibi.
Ayakta kalan son oyun.
Serben bir skor bulsa da V P N takım arkadaşının takasını alıyor. Tek bir oyuncu Genovice burada hayatta.
Beşli bela.
Genovice'ın da pozisyonu belli. Onu da düşüren Dubs içeriye gitti. Orada hemen renk tesirli bombasını kullanıyor. Duvarda geldi. Reis'ten gelen bir skor var. Reis Laures'i düşürerek başladı. Şimdi Reis ultisi aktif edildi. Reis ultisi skor getirecek mi?
Rakip öldürüldü.
V P N! Üzerine giden füze olmasına rağmen skoru alan V P N oluyor. Burada bir skor da Ata Kaptan'dan gelecek ve sadece iki oyuncusu hayatta. Bu roundda Thunderbolts Gaming'e gidiyor.
Yine
Spike yerleştirildi.
Yine yeniden tekrar Thunderbolts round'un sahibi olacak gibi. Bir birinci ultisi de kullanıldı ama Thunderbolts bundan çok etkilenmedi. Burada Sociable'ın da farkındalar artık.
Ayakta kalan son oyun.
Sociable'ı V P N ardından Serben'i de yine V P N
<laughs> on beş yapmasını bekliyor ve o hata gelmeyince ilerlemeye başlıyorlar. Reis yine Lurk'te Sterben'i düşürerek başladı. Reis'i düşüren yalnız Sociable oluyor. Sociable burada silahı da alıp çıkacak oradan. Ama B tarafında saldırı başlayacak. Site içinde Sochni'yi görüyorum. Sochni tek başına Dubs'tan gelen bir skor var. Sochni'yi de düşüren Dubs olacak. Dubs iki skorla birlikte B site'ı açmış oluyor.
Kill alınabilecek mi? Sociable kill almayı başardı.
Ayakta kalan son oyun.
Dubs'dan gelen bir karşılık var. Artık kalan son oyuncu Genovice bir tane kill bulsa bile hemen takas için hazır olan isim. A'ya doğru gidecek Sochni site'da. Sochni'nin hiçbir desteği yok. Yani şu anda Genovice ilerlemeye çalışıyor Sochni'ye doğru. Sochni bir kill aldı. İkinciyi de buldu. İstediğini başardı.
Spike A'da düştü.
V P N Plant'le birlikte ultisini alabilir. V P N Plant'i alacaktır bu yüzden. Başka kimse yok.
Spike bende.
Ve Spike'ı yerden alıyor V P N.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şimdi ultisine sahip olacak Reis yine. Pencereyi izleme gayesinde fakat arkasından gelen iki tane oyuncu var. Onlardan ilkini gördü. Neon'un da farkında Reis. Gelen bir tane stun ve Sociable onu sıkıştırdı ama kill'i alamadı hala. Bir stun daha. Sociable çok zorlansa da rakibine vuruyor ardından.
Kaptan'la birlikte V P N orada double gelebilir.
Oo.
Yalnız ilk pick'te Ata, Ata Kaptan başarılı. Diğer oyuncuyu tahmin etmeyecek muhtemelen. Serbe
Ya da arkadaşlarından destek almak zorunda. Sterben destek bulamadı, açılmadı ve Ata Kaptan yeterli olmayacak gibi duruyor Sochni için.
Ohoho.
Lawrence'de bir tane ulti var, bunu kullanabilir. Sochni içeriye Dubs girerken onu yakaladı. Ardından Reis'in getirdiği takas var.
Spike A'da düştü.
Genovice Bey içerisinde ama Reis onu da düşürmeyi başardı.
Ayakta kalan son oyun.
Lawrence devreye girmeye çalışıyor. Arkasından da bir oyuncu yaklaşacak. Bir birinci soru ultisi Lawrence.
Lawrence!
Son anda kaçtı buradan ama V P N arkadaşını kaldırıyor zaten. Ve atılan yanıcı Lawrence artık bir müdahalede bulunamayacak gibi.
Spike yerleştirildi.
Bu plante karşı yine üç oyuncu da farklı açılar. İşi çok zor.
O kadar iyi yeteneklerini kullandı ki Ata Kaptan, rakibinin bütün hamlesini kırdı aslında. Bütün yapabileceği hamleyi kırdı. Laures'in ultisi var. Burada bir tane skor çıkarabilirse muhtemelen ultiyi kullanmayı tercih edecek. Ama o skoru bulması gerekiyor öncelikle. Laures duvarın kenarından yaklaşmaya çalışıyor. Şimdi Reis'i gördü. Reis peek'e çıkacak mı? Hayır. V P N.
Duvarda bir gap var, onu da kontrol etti. Oradan kimse çıkmasın diye. Ata Kaptan arkadan gelen oyunculara karşı dikkatli. Bir tane kill aldıktan sonra yanıcısını da bırakacak buraya. Yine bu kapı açıldığında Ata Kaptan'ın tabii Dikkatli olması gerekiyor. Yanında V P N de var. V P N Genevice'i düşürdü, ardından artık kalan üç oyuncu çok zor şartlarda bu roundu geri çevirmeye çalışacak derken teker teker killer de geliyor Thunderbolts için.
Ayakta kalan son oyun.
Diğer oyuncunun da nerede olduğu belli ve sadece onu düşürmek için rahat geliyor zaten.
Tertemiz.
Dubs atılan bir tane ulti var. Bir stun Genevice Dubs'ı yakaladı. V P N ilerleyecek ve kutu arkasındaki oyuncunun farkında değil. Bu yüzden Sochni hem ultiyi kullanma imkanına erişti hem de arkadan gelen bir başka oyuncu var.
Spike B'de düştü.
İyi hasar verdi ama Korro sadece bir canıyla ayakta.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Fakat bir şey ifade ediyor mu? Reis de düştükten sonra Korro'nun burada yani canı olsa belki ama zaten bir can ve Sochni.
Kullanıldı, çekmenin üzerinde sarsma da geliyor. Oradan çıkışı engellendi Ata Kaptan'ın.
Ya burada Korro ilk kill almayı başaran oyuncu, bir stun. Korro üstünde etkili. Üzerine doğru şimdi gelmeye çalışacaklar. Fireflux oyuncularının bir defuse var. Bu ihtimal gerçekleşir mi? Yarıya kadar aldı. Full'e gidecek.
Çözdü!
Full'e gidecek.
Çözdü!
Aldı Ata Kaptan.
Çözdü! <laughs>
Ve bu noktada V P N Ata Kaptan.
Diyorduk zaten Raze ve Breach'lerden. Dubs burada ilerleyecek. Dubs entry'yi buldu. İşaretlenmiş olmasına rağmen takım arkadaşı da Corro da yardımına geliyor ve B tarafında, B üst tarafında tekrardan buluşacaklar. Sociable'dan denemeler var. üç oyuncuyu karşısında görünce geri çekiliyor. Sterben neredeyse şoka düşecekti.
Çok hasar. Yani çok hasar var dayı ve bir tane heal gitti. Smoke içerisine girmeye çalışırken orada Koro zaten orayı bekliyor. Ve diğer yandan üç oyuncu şimdi burayı savunmaya çalışacaklar. Mümkün mü? Mümkün. Sociable birden fazla vurdu. Genevice devreye girmeye çalışıyor.
Ayakta kalan son oyun.
V P N'le Ata Kaptan durumu toparladılar.
on altı can.
Laures on altı can. Bir mermilik canı var Ata Kaptan'ın.
Lares!
Onu yakalayabilecek mi?
Hayır!
Hayır. Zoru var. Oyuncu kaybetmediler. Hem Koro'ya bayağı hasar vermişlerdi hem de plant'i aldılar.
Ya bir retake izleyeceğiz gibi. Sociable şimdi V P N'i buldu. Sociable'den denemeler var. Sochni skor bulamıyor. Koro'dan iki skor.
Bir düşman kaldı.
Atakaptan ultisiyle birlikte ikinci skoru da buldu Atakaptan.
Bir düşman kaldı.
Atakaptan burada bulamıyor Sterben.
Oo, Sterben.
Biri
Finalde oyuncular söz konusu. Reis yaklaşıyorlar. Laures Reis'i yakalayan isim, açılış bu şekilde geldi. Ardından
gibi Reis'in de düşmesiyle birlikte Fireflux şimdi Spike kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Atakaptan'dan deneme olacaktı ama Genovice'dan güzel bir headshot var. Sterben de bir tane skor buldu.
Bir düşman kaldı.
Sociable da çok rahat bir skor bulacak ve tek başına kalan isim Corro. Corro'dan denemeler var ama Sociable headshot'la birlikte Dubs'la birlikte bir agresif oyun göreceğiz. Dubs Sociable'ı yakalayabilecek mi? Dubs'dan gelen skor var.
oh!
V P N'de skor almış. Dubs şimdi düştü. Ulti kullanıyor Breach ultisi. Ata Kaptan'dan da bir tane skor var. Üzerine gidiyorlar Laures'in. Laures wallbang'lerle birlikte bayağı canı sıkıldı.
Ayakta kalan son oyun.
Ata Kaptan o skoru alıyor.
Spike B'de düştü.
Sociable'ın de yeri belli. Tuzakla birlikte ve V P N aldığı skorla
Son darbe.
Savunucular kazandı.
birlikte son darbeyi de vuruyor dediğin gibi. V P N'den inanılmaz bir harita. Diğer taraftan Thunderbolts Gaming'den de inanılmaz bir harita. Ve on üç dört ile birlikte